Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir video yine karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim bir tane videomuz vardı. Neydi o? İnsanlara yakın adres sorma. Bugün ise onu kız versiyonu ile yapacağız. Gizem yanımızda. Gizem, heyecanlı mısın?
Evet, biraz heyecanlıyım aslında.
İnsanlara yakından yakından adres soracağız, tepkilerini alacağız.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Siz daha fazla bekletmeden videoya geçelim.
Merhaba.
Merhaba.
Adres soracaktım da müsait misin?
Tabii buyurun.
Migros'a ne taraftan gidiliyor?
Buradan ileriye gideceksiniz.
Buradan ileriye gideceğim.
Evet, buradan ileriye gidip buradan sola doğru döndüğünüz zaman göreceksiniz.
Oradan sola doğru gideceğim. Bu kadar mı?
Evet de yani bu mesafe niye?
Ha, buradan sola dönünce varıyorum dediniz yani.
Evet.
Çok uzakta mı?
Çok uzakta değil de biraz uzaklaşır mısın?
Çok uzakta değil diyorsunuz.
Rahatsız oluyorum da.
İyi, yakınsa iyi zaten ya. Yalnız mı oturuyordum burada?
Yalnız oturuyorum da yani gideceksen git yani.
Tamam, teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
İnşallah sizi rahatsız etmiyorumdur da adres soracaktım. Buraları pek bilmiyorum da.
Hı hı.
Sea Life ne tarafta biliyor musun?
Dümdüz git. Abi öte kay, ne yapıyorsun ya?
Çok ayıp böyle yapmasın.
Ya bir s**k ya amına.
Merhaba.
Merhaba.
Yalnız mı oturuyorsun?
Evet de
Adres soracaktım da.
nereye sor?
Migros'u biliyor musun?
Biliyorum.
Ne tarafta?
Şöyle çıkacaksın.
Bu taraftan gideceğim, öyle mi diyorsun?
Evet.
Çok uzak mı peki?
Yok, bir 10 dakika yürüsen varız.
10 dakika yürüsem varacağım yani.
Evet.
Öyle diyorsun. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Merhaba.
Merhaba.
Size adres soracaktım.
Tamam.
Buraları çok bilmiyorum da yeniyim.
Evet.
Falezlere nereden gidilir?
Şu ileri tarafta.
İleri tarafta dediniz.
Evet, biraz uzaklaşırsanız. 500 metre ileride.
İleri taraftan gidersem çok uzak mı peki?
Evet, biraz pek değil de bir 500 metre ileride. Biraz bir durursanız iyi olur.
Ha. Ha, duyamıyorum da.
Biraz durursanız iyi olur.
Ha, tamam. O buradan gidersem varacağım.
Evet, şuradan giderseniz bulursunuz.
Tamam, çok teşekkürler.
Bir saniye.
Merhaba.
Merhaba.
Adres soracaktım da inşallah rahatsız etmiyorumdur sizi.
Nereyi soracaktınız?
Marketi soracaktım da biliyorsun hava sıcak.
Hangi market? Hangi market?
Susadım da. Ya herhangi bir market
Sağa dön, ileride Migros var zaten. Evet, 100 metre ileri git.
o tarafa. Çok uzak mı?
Yok, 100 metre ileri git, sağa dön, zaten orada var Migros.
O tarafta var diyorsun.
Evet var.
Tamam, oradan gidersem su alabileceksin.
Bulursun, evet bulursun.
Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Migros ne tarafta biliyor musun?
Migros'tan şu taraftan girebilirsiniz.
Bu taraftan.
Şuradan. Aynen şu taraftan.
Kaç dakikada varırım peki?
5 dakikada varabilirsiniz.
5 dakikada varırım o tarafa.
Aynen, aynen, aynen.
Bir de çok sıcak ya. İyi ki yakınmış. Yoksa <laughs> bu sıcakta yürümek imkansız yani.
Gölgelik yerler var şu taraftan. Şuradan sol yapın. O tarafta güzel gölgelikler var. Orada oturabilirsiniz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Siz biraz bir şey olur musunuz? Ben biraz rahatsız oldum da.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ben gidiyorum.
Rica ederim.
Bay bay. Size kamera şakası yapıyorduk da.
Ciddi.
<laughs> Evet. Hatta kameramız şurada. İzniniz var değil mi?
Var sıkıntı.
Tamam, çok teşekkürler. Kamera şakası yapıyorduk size. Hatta kameramız şu tarafta.
Ha, anladım.
İzniniz var değil mi?
İyi iyi, bir problem yok.
Teşekkürler. Kamera şakası yapıyorduk da. Kamera şakası yapıyorduk da.
Evet.
Hatta kameramız bu taraf.
Tamam.
Kusura bakmayın da kamera şakası yapıyorduk size. El sallayalım. İzniniz var değil mi?
Var var.
<laughs> Teşekkürler. Kamera şakası yapıyorduk da hafta. El sallayalım. İzniniz var mı?
Evet, sorun değil.
Tamam. Kamera şakası yapıyorduk size. İzniniz var mı?
Var, paylaşabiliriz.
Paylaşabilir miyiz? El sallayalım.
Tabii ki.
Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda beğenin, like atın arkadaşlar. Diğer çılgın videolarımız ise şu an tarafta. Onları da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın.